İçinde şaşkın kaldığımız şu çarkıfelek. Biliriz ki hayal fanusu ondan bir örnek. Güneşi çera bil, alemi de fanus, içinde dönmekteyiz şekil şekil, benek benek. Ne güzel dizeler, öyle değil mi? Tıpkı benim tablolarımda olduğu gibi. İçinde dönüp durduğumuz bu dünyada yaşadığımız zamanın tanığı olarak ürettiğim eserlerle yaşama anlam katmayı amaçladım. Ve eserlerimde noktanın sonsuzluğuna adeta bir çağrı var. Ve nokta bir ve birlikte olmanın ne kadar önemli olduğunu hepimize aslında hatırlatıyor. Çünkü e, sanatta biçim meselesi üzerinden geleneksel motifin bir ifade aracı olarak kullanımını görmekteyiz. Ve eserlerin yüzeyi üzerinde aslında her şey e, burada hani katmanlar var ama o bu katmanlar çoğaltılarak değil. E, çünkü benim hayat felsefem ve sanatta yapmış olduğum üslubumda az çoktur. Çünkü az, azın çokluğu bu anlamda hepimizin hayatlarında zaten e, çok e, kıymetli ve olması gerekiyor. Ve ben burada aslında e, biçimleri elde ederken e, boyayı azaltarak, yani onların hepsini kazıma usulü elde ediyorum. Şaşırt Beni İstanbul adlı sergimle şaşırmanın, sorgulamanın, umudu diri tutmanın nedenle önemli olduğunu izleyiciyle eserlerim aracılığıyla paylaşmak istedim. Benim sanat yolculuğum da çok geçmişe dayanıyor. Yani ailem bu anlamda restorasyon ve konservasyonla, halı restorasyonu ve konservasyonuyla yıllarını verdiler. Ve e, bu anlamda ben öyle bir evin içine doğduğum için benim bütün D N A'larımda zaten doğal boyalar, ipek halıların o güzelliği, o motiflerin içinde ben büyüdüm. E, çok zengin bir coğrafyanın üzerinde yaşıyoruz ve hepimiz gerçekten çok şanslıyız. Ve yeni nesle de bu motifleri e, doğru bir şekilde aktarabilmek adına ve onlara hani keyifli bir şekilde, onların da yeni nesille bunu, bunu olabildiğince hani onların da keyif alabilecekleri şekilde bu sergiyle birlikte eserlerin içinde bütün bunları hem öğrenebilecekler hem de hani benim kaleidoskopumdan hayata tekrar renkli bir şekilde bakmış olacaklar. Ve eserlerin içinde birçok Anadolu motiflerinden izleri görecekler. Çünkü yaşadığımız hakikat bize daha özgün söz söylemeyi getiriyor. Lütfen sanata olan mesafeler kalksın. Yani sanata olan mesafeler veya sanata olan hani böyle birazcık daha böyle çekimser yaklaşımlar kalkıp, çünkü sanat iki artı ikinin dört etmediği yerde dörtten sonra başlıyor.
Ve hani sanat yeni bir biçim yoluyla yepyeni bir gerçeklik yaratmak aslında. Dolayısıyla da hani e, buradaki bütün eserlerde de bu o motiflerin şifasıyla birlikte aslında kendi dünyalarında çok bambaşka e, bir takım açılımlar da elde edebileceklerdir diye düşünüyorum. O yüzden sanata mesafe kalksın ve Şaşırt Beni İstanbul sergime hepinizi beklerim.